Yeşilköy'de C N R'da, C N R Expo'daki Bayim Olur Musun fuarına geldim. Bakalım burada sevdiğim markalardan hangileri varmış. Standlarını beraber ziyaret edelim, gezelim. İşte fuarda geldiğim ilk standlardan bir tanesi lezzetine, tadına, tatlılarına bayıldığım By Trileçe. İki katlı çok güzel bir stand hazırlamışlar ve burada bayilik franchise görüş-, görüşmeleri yapıyorlar. Hatta bakın bu yayını yaparken sizin için ikinci kata çıktım. Hadi buradan aşağı bakalım neler göreceğiz. Birazcık etrafında gezmiş oluruz bu sayede. Sanırım ben de ilk defa iki katlı bir stand görüyorum. Aşağıda, e, tadımlar yapılırken yukarıda bayilik görüşmelerinizi sakin sakin yapabiliyorsunuz. Çok mantıklı olmuş. Olmayanlardan özür diliyorum ama şu anda ilk defa fıstıklı by trileçe yiyorum ve tadı muhteşem, inanılmaz güzel bir şeymiş. Biliyorsunuz By Trileçe'de tam dokuz çeşit trileçe var. İşte frambuazlı, Hindistan cevizli, limonlu, çilekli, portakallı, fıstıklı, çikolatalı, say say bitmiyor. Karamelli ise klasik artık biliyorsunuz. En güzel, en sevdiklerimden bir tanesi de o. Net sıraya girmiş durumda burada.
Bugüne kadar yediğiniz trileçeleri unutuyorsunuz. Damla sakızlı bir trileçe yiyorsunuz Bay Trileçe'ye gelip.
Şu anda Bayim Olur Musun fuarında By Trileçe standındayız ve karşımızda By Trileçe'nin sahiplerinden Sayın Mehmet Tarakçı. Nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim Dilek Hanımcığım. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Efendim, fuarınız hayırlı olsun. Çok, e, güzel bir, e, fuar olacağına ve bol bol bayilik vereceğinize inanıyorum.
Teşekkürler. İnşallah, inşallah.
Bu konudaki hedefinize adım adım ulaşıyorsunuz zaten. Her gün yeni mağazalarınız açılıyor. Her gün Türkiye çapında yayılıyorsunuz ve çok seviliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Ben de sizin hayranlarınızdan bir tanesiyim.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Biz de sizi severek takip ediyoruz. Esasında biz de sizin hayranınız sayılırız bir nevi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Az önce fıstıklı trileçenizi ilk defa denedim. dokuz çeşit trileçeniz var. Hangi birini yiyeyim bilemiyorum. Bir de bazıları bende bayağı bir bağımlılık yaptı.
Evet, evet.
Özellikle karamelli ve tri-, çilekliye bayılıyorum ama fıstıklı da
Ama da Antep fıstıklı, evet, kesinlikle kışın yenilebilecek en iyi çeşit diyebiliriz yani.
enfesmiş. Çok güzel. Ee, bir de damla sakızlı çıkarmışsınız.
Evet, daha çok yaz e, için çıkardık ama tabii kışın da üretimi devam edecek. E, Ama yazın çok iyi e, sattığımız bir ürün oldu. Gerçekten çok yakıştı damla sakızlı trileçeye. Herhalde damla sakızlı diğer ürünler unutulacak gibi görünüyor ama bakalım, hayırlısı.
Çok güzel. By Trileçe'de başka ne yenilikler var?
İşte perakende mağazaları açmaya başladık.
Hı hı.
E, artık boşnak böreği de yapıyoruz. Perakende mağazalarımızda boşnak böreği ve trileçe çeşitlerini sunuyoruz.
Hı hı.
Ee, İstanbul'da üç tane, Türkiye genelinde dokuz tane şimdilik mağazamız var. İnşallah bundan sonraki ilk durağımız Kıbrıs. Ondan sonrasında Hollanda, Almanya diye gidiyor. Bakalım inşallah hedeflerimize ulaşırız. Bugüne kadar ulaştık. Bundan sonrasında da E, iyi niyetli olduğumuz sürece e, ulaşacağımızı te- tahmin ediyorum ama bakalım.
Harikasınız. Çok çok seviniriz. Sizi Hollanda'da da Almanya'da da görmek bizi bir Türk olarak gurur verir.
İnşallah, inşallah.